Herkese merhaba arkadaşlar. Sadakatsiz 13. bölümde neler olacak? Volkan'ın Asya'yı takip ettirdiğini öğrenen Derin bundan sonra ne yapacak? Bahar aldatıldığını öğrenecek mi? Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Volkan, Asya'ya Tekirdağ'dan ayrılması gerektiğini söylese de ondan vazgeçememiştir. Hastaneye bağış şartını öğrenen Haluk, Volkan'ın Asya'dan uzaklaşmasını istemektedir. Bu sürece Gönül'ün de kendi yöntemleriyle dahil olmasını bekliyoruz. Turgay'ı Asya'nın yanında çok fazla gören Volkan kıskançlıktan deliye dönmüştür. Mert, Bahar'ı tekrar aldatmaya başlamış ve bu aldatma Volkan'ın seçtiği kafedeki kız ile gerçekleşmiştir. Volkan'ın Mert'ten intikam planları dahilindedir. Bahar aldatıldığını öğrenecek ve bu kez ilişkilerini bitirecektir. Derin'in takip ettirdiği Volkan bundan sonra rahat hareket edemeyecektir. Derin'in gözü Volkan'ın üzerinde olacaktır.